Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul'a gidiyoruz.
Biraz
Hızlıca hazırlanmaya başlıyorum ve öncelikle yatağımı toplayarak başlıyorum. Çünkü arka plan böyleyken hazırlanamam yani. Tam toparlayalım. Önce perdemi mi açsak? Yani hiç yaptığım şeyler değil ama hadi perdeyi açalım. Buradaki açı çok güzel oluyor. Ay çok fena güneş vuruyor. Baksanıza. Sabah sabah burada bir TikTok çekip taslak atayım. Cildim şu an çok yağlı gözüküyor. Yüzümü yıkamam lazım. Uykum da var. Ben tabii ki bir klasiktir ki dün gece geç yattım. Ne yaptın diye soracak olursanız ay. Video editi yaptım biraz. Birazcık film, dizi falan. Hızlı ve Öfkeli'ye başladım. Normalde hiç yaptığım bir şey değil ama konuşurken şimdi hem konuşarak hem de yatağımı toplayarak size bir şeyler anlatmaya çalışacağım.
Ben normalde arkadaşlar hayatta bir diziyi ya da bir filmi bitirmeden başka bir tanesine başlamam. Ama bu ara bana ne oldu bilmiyorum. Bir diziyi bitirmeden başka bir sürü şeye başladım. Medcezir'e başladım. Sonra Eşref Rüya'nın ikinci sezonu yayınlanmaya başladı. Birinci sezonunu zaten izlemiştim. Ona başladım bir yandan. Sonra Hızlı ve Öfkeli'ye başladım. <laughs> Sonra Ginny and Georgia diye bir tane dizi vardı. Onun önceki sezonlarını zaten izlemiştim. Ona da başladım. Yani yeni sezonu gelmişti. Ona da başladım.
Bu arada niye böyle yaptım ben de anlamadım kendimi. Şimdi Stranger Things'in yeni sezonu çıkıyor. Ben çok severdim Stranger Things'i. Kerimcancığımla izlerdik. Baya güzel yani. Ve ne kombin yapacağımı bilmiyorum. Lavabo doluyken hazır o ne kombin yapacağıma bir bakalım. Ne dersiniz? Siz ne diyebilirsiniz ki mesela şu an? Abi çok boş konuştum. Bunun ne kadarını koyacağım? <laughs> Şimdi birlikte kombin bakacağız. Bu arada saçımı dün akşam yapmıştım. Ne kadar çok konuşuyorum ben.
Hayırdır vesilesi, yar sinem dağlar.
Bir de iPad ekranımı göstereyim mi size? Çok güzel yaptım. Bir dakika. <laughs> Mor. <laughs> Ya ben moru birazcık fazla seviyorum. En sevdiğim renk yok ama mor çok seviyorum. Maviyi de çok seviyorum. Mesela kırmızıyı da çok seviyorum. Ama mor mesela kıyafetim yoktur. Kıyafet olarak kendime mor yakıştırmıyorum. Beyaz çok severim kıyafet olarak. Garip bir şey. Şöyle bir şeyim var ama çok mu saçma olur?
Hangi dönemeçten karşına ne çıkacağı belli olmuyor.
Hadi ya giyineyim. Galiba bunu giyineceğim. Uyarsa bunu giymek istiyorum. Bunu çok seviyorum. Genel olarak bugün bununla bir kombin yapmak istiyorum aslında. Bu sene bunu hiç giymedim daha. Arkadaşlar YouTuber'ları tebrik ediyorum. Nasıl buraya hiç üzüntülerini böyle belli etmiyorlar. Çok tebrik ediyorum. Hani şey olarak, mod düşüklüğü olarak. Ben bunda çok zorlanıyorum. <laughs> Şu an mesela üstümde çok büyük bir yorgunluk var ama anladınız mı? Anlamış mıydınız? Bence kesin anlamışsınızdır ya. Neyse çok önemli değil ya. Koymayacağım kesin.
Tamam, ben hallederim.
Bunu mu giyineyim yoksa üstüne? Değil mi? Bu da çok hoşuma gitti ama bunu da yoksa...
Bence bu çok güzel ya.
Tamam. Al videoyu birazcık sen devam et. Şimdi en eğlenceli dakikalar geliyor. <laughs> Şimdi rimel süreceğim. Zeynep yeni bir tane rimel aldı. Ama onu denemeye cesaret edemiyorum. Dudağıma da dudak yağı sürdüm. Bir de rimel sürüyorum. Makyajım bitmiştir.
With the ether, buns out, wiener, but I gotta keep an eye out for Selena.
Şimdi ben saçımı yapacağım. Yani saçım zaten dalgalıydı. Ama birazcık daha dalgalı neden olmasın. Bir üstünden geçmiş olacağım. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu benim hazırlanma kısımlarımdan sıkılıyor musunuz yoksa sarıyor mu? Ay, saçlarım bu sıra çok dökülüyor ya. Arkadaşlar size minik bir taktik vereceğim. Eğer ki Dyson'la kıvırcık yapamıyorsanız bir de şunu deneyin. Bak şimdi. Böyle yaptınız. Bekliyorsunuz. Şimdi burada ben bir 10 saniye falan sıcakla full en sıcakta bekletiyorum. Şimdi soğuk yapıyorum birkaç saniye. Şimdi şöyle yapıyorum bak. Böyle. Ucuna dolanıyor ya. Ucuna dolandığında bence daha kalıcı bukleler elde etmiş oluyorum. Ben bunu keşfette bir tane kızdan gördüm TikTok'ta. Ve ona teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü gerçekten onun dediği gibi yaptığımda daha kalıcı oluyor. Arkadaşlar benim favori kokum belli oldu bu arada. Ömrüm boyunca bu kokuyu kullanmayı düşünüyorum. Bir de bu çiçekli bir tane parfüm gösteriyordum ya onu. Bir de mikrofonu takmayı unutmuşum.
Ben bunu çok seviyorum. Ve bende kalıcı olan tek parfüm bu. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Yola çıktık. Annem, ben, Aslı üçümüz bir yerde kahvaltı için rezervasyon yaptırdık. Oradan sonra da Akasya'ya gideceğiz. Teyzemlerle buluşacağız. Şu anda karşıya gidiyoruz. Mall of İstanbul'da yok. Anatolia diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sıra şöyle bir şey aldım kreminin. Kesinlikle reklam yok bu arada. <laughs> Teşekkürler. Böyle dışarıdan çok kalitesiz bir şey gibi duruyor. Kalitesini bilmiyorum, çok anlamıyorum ama. <laughs> Ama aplikatörü çok güzel. Zaten aplikatörünü çok beğendiğim için almıştım. Bilemedim. Dudak kombosu iyi mi kötü mü?
Giyinmişsin kızım.
Çok açık olduğunu düşünmüyorum ben.
Ama göbek deliği enerji alıyormuş.
Göbek deliği enerji alıyormuş diyorlar.
Bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Ben inanmıyorum böyle şeylere.
Lütfen bu konuyla alakalı yorumlarınızı yazar mısınız?
Evet, bu konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. Göbek deliğinin enerji aldığına Aslı da inanmıyor. Ben de inanmıyorum. Annem inanıyor. <laughs>
Ama hamilelerde falan da böyle bir şey var bak.
Nasıl bir şey?
Onlar da dışarıdaki kötü enerjiyi göbekleri açıkken alabiliyorlarmış. Ben öyle duydum.
Bir makalede okumuştun değil mi?
<laughs> Bir makalede okudum.
Instagram Reels.
Sen üzülme diye üzülmüşüm, sen düşünme diye sürünmüşüm ben.
Şimdi arkadaşlar biz AVM'ye geldik. Şu an Mall of İstanbul'dayız. Bizim randevumuz saat 12.10'da falan. Yarım saat erken geldik. Geç çıkmamıza rağmen Nagiş birazcık hızlı kullandı.
Bir şey yapın.
Evet, Elsiva Home çok güzel.
Elsiva Home'dan fincan alabiliriz isterseniz.
Bence ihtiyacımız olmayan bir şey.
Kar küresi.
Aa, kar küresi alırız.
Ya sen bir sus ya Zeynep ya.
Kar küresi alabiliriz.
Moi Park'a merak ediyorum. Moi Park'a girebilir miyiz? Bir bakıp çıkarız.
Bakalım.
<laughs> Annem de çok mutlu oldu bu fikrime.
Aslı'nın merak ettiği şeyler.
Daha büyüyemedi. O bizim evimizin bebeği.
Yok ya.
Mikrofonu elimde tutarak konuşmayı daha çok seviyorum.
Aa, açık değil burası. Neden?
Oo, Aslı so sad.
Ne alaka?
So sad.
Benim şunların fotoğrafımı çeker misin?
Çekeyim.
Yok başka hayalim, ayna ben değil.
Şimdi ben anksiyetemi yeniyorum.
Arkadaşlar arkamızdaki adam da bakıyor.
Ama Aslı benden çok utanıyor. Aslı kameradan elini çek.
Çok utanıyorum.
Şimdi gidiyoruz. Zara'ya gidiyoruz.
Tamam hadi git.
En başından beri çekmemiş misin?
Çektim.
İyi tamam. Gidiyoruz.
Evet, annem de gidiyor. Zeynep de gidiyor. Hadi yürü git Zeynep.
Oyşo'dayız. Oyşo'da birazcık dolandık. İki parça şey bulduk. Annem bir mont buldu kendine. Ben de bir body buldum. Body hatta bu. Birazcık utanıyorum. Bence buna alışmam gerekiyor. O yüzden takılıyorum böyle.
Toka alalım mı bir tane?
Ben istiyorum ki biri beni çeksin ama aslında utanıyorum deyip duruyor.
Dene. Ver çekeyim kanka.
Bekle.
Arkadaşlar yemin ederim utanıyorum. Herkes bakıyor bu kız ne yapıyor diye.
Tamam. Şu an Zara'dayız. Böyle bir tane gömlek ve böyle bir pantolon beğendik. Aslı böyle bir beyaz body bakıyor. Çocuk bölümündeyiz şu an.
Bir de pantol.
<laughs> Pantolon falan aldı. Deneyeceğiz bunları bakalım. Hadi gidelim. Burası erkek. Kahvaltı için Natalia'ya geldik. Ay saçlarım çok iyi oldu.
Beğendiniz mi?
Bence bayağı güzel. Aslı da bayağı beğenmiş.
Ara sıcaklar var gelecek olan. Sucuk var.
Ama daha her şey gelmemiş. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Pişi yiyeceğiz. Bal kaymak pişi. Ben bayılırım. Ama Aslı kaçta yattın dün gece?
1,5.
Aslı dün 11.30'da yattığı halde sabahtan beri yolculukta bu full uyudu. Şimdi gideceğimiz yere Akasya'ya geçeceğiz. Akasya'ya giderken yine uyuyacağını söylüyor. Ben dün gece saat 3-3.30 gibi yattım ve hiç uyumadım sabah. Yolda falan. Şimdi yine uyumak gibi bir planım yok.
İnanma, kandırmaca yalan.
Kaymağımızı kararında sürüyoruz. Ben biraz fazla sürüyorum çünkü ballı konuşamıyorum. Balı dengelenme konuşamıyorum. Balı dengelemesi gerekiyor. Öbür türlü böyle aşırı şekerli olunca onu sevmiyorum o tadı. Sonra şöyle direkt banıyoruz. Ve yiyoruz.
Ay döküldü.
Koray görüyor musun ağayı? Oturuyor.
Ben her şeyi elimle yiyorum ya.
Ne pislik bir insansın.
Değil mi?
Ya bir defol git. Bal kaymak çok seviyorum ya. Şimdi Nagiş'le geldik. Nagiş Türk kahvesi içiyor. Ben de Ice Americano'mu aldım. Aslı da Ice Americano'sunu içiyor. Ve neler ihtiyacımız var? Bunun hakkında konuşuyoruz. Neler almamız gerekiyor? Minik bir alışveriş hakkında konuşuyoruz.
Kasım indirimlerini bekliyoruz.
Evet, bir yandan Kasım indirimlerini bekliyoruz. Birkaç parça şey aldık. Çok bir şey almadık. Ne ihtiyacımız var, ne tarz giyiniyoruz. Biz çünkü üçümüz ortak giyindiğimiz için. <laughs>
Genelde iyi oluyor böyle. Az masraf, çok huzur.
Gerçekten çok iyi oluyor. Şu anda bu arada Ottobite diye bir yere geldik. Aynı Natolia'nın aşağısı oluyor burası. Aynı yer değil mi? Evet, aynı yer, sadece Ottobite adı.
Sağ gözüm atıyor. Arıyor.
Evet, teyzeciğim arıyor. Hoparlörü alalım.
Evet bacım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, ne yapalım? Geçen hafta sizinle ne yaşadıysam aynısını kızlarıma <laughs> yaşatmaya çalışıyorum. Hak geçmesin bacım.
Atmosfer, biz atmosferi diyorsun. Birebir ne yaşadıysak iyi yaşayın bakayım.
Evet. Tabii ki.
Afiyet bal şifa olsun.
Yani Allah Allah hesap sorar sonra çocuklarıma <laughs> yaşatmadığım için.
Tabii ki, tabii ki, hiç şüphesiz.
Şu an Zeynep Duru'nun video içeriğindesin. Video çekiyordu tam. O yüzden hoparlörü aldık.
Öyle mi?
Senin de duygu ve düşüncelerini alalım.
Kanka YouTube'dasın.
Kanka telefon şakası. YouTube'dasın.
Kanka YouTube'dasın.
Ya ben siz olduğu kadar lezzetli olur mu bilemiyorum. Şimdi o
Olmadı biliyor musun?
Evet.
atmosferde ben vardım.
Tatlı
Bu hafta ben
Sana bir şey söyleyeyim mi?
yiyemiyoruz.
yokum. Bir şeyler eksik.
Evet. Şimdi
Tabii biz şu an kapalı mı?
kamera <laughs> abla ya.
Keseriz buraları teyzeciğim.
Keser keser, çok önemli değil. Bu kısımları keser.
Heh, kesin kesin.
Kahvemizi içtik. Akasya'ya geçiyoruz. Teyzemle buluşacağız. Erboş maalesef gelemiyormuş.
Sonra ilerleyen saatlerde
İlerleyen saatlerde gelecekmiş İnşallah.
ya da gidecek.
Şimdi gidiyoruz.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi kalk.
Şimdi Akasya'ya geldik ve Zara'ya gidiyoruz. Nagihan'la Zara'da buluşacağız. Nagihan otoparka indi. Biz o sırada lavaboya falan girdik. Aslı saçını bu şekilde yapmayı tercih etti. Aldığım her şeyi evde göstereceğim. Ona karar verdim. Zaten öyle ona karar vermiştim.
Güzel.
Yani burada bir şey çekmedim pek. Kendimi çok beğendim bugün.
Anne gözlüğüm
Evet. Üşendiğim için Aslı deniyor bütün her şeyi ve ben bayağı beğendim bunu. Bence de. Evet. Tamam, hadi diğerlerinden. Böyle bir şey denedim. Takım. Oysho'dayız. Ben çok beğendim ama bilmiyorum. Bence çok giyineceğim de bir şey. Ama emin olamadım. Galiba alacağım. Emin değilim. Bakacağım. Şimdi Aslı ile birlikte Akasya'da dolanıyoruz.
bayağı iyi.
Zara'dan ve Oysho'dan bir şeyler aldık. Onları eve gidince göstereceğim.
Arkadaşlar büyüyünce kesinlikle Lego'dan araba koleksiyonu yapacağım.
Evet, Lego'ya da girelim. Şimdi DJI Osmo Pocket 3'lere bakmaya geldik. Ya telefon almayı düşünüyorum ya da kamera. Ama önceliğimi bir telefona verip sonrasında kamera almak istiyorum. Çünkü Telefondan da çok fazla şey yapıyorum. Hani TikTok çekiyorum falan filan. Ondan dolayı telefona öncelik vermek istedim. Sonrasında kamera almayı düşünüyorum. Kendi paramı biriktirip düşünüyorum bunları.
Senin kutun bu kadar lan benim.
Bir klasik olarak Lego mağazasına geldik. Şu elimdeki şeyi tutar mısın?
Çok pahalısın hobi.
Evet ya. Biz Lego Aslı'yla küçükken yapıyorduk. Ama çok pahalıydı. Yani o zamanlar birazcık daha şeydi, sıkıntıydı. O yüzden Lego yapmayı bıraktık. Zaten öyle kısa bir süreydi yani. Ama güzel, Lego yapmayı seviyorduk. Mikrofon bu.
Hayır ya, çok şey var.
Merhaba der misin? Konuşmayacak mısın?
Yok, burada mor lahana da var, o da olmaz.
Ya
Nasıl ağladı sana anlatamam.
hangi?
AVM'de. Neymiş efendim? O sürecekmiş. Bebek arabası. Erva prenses mi oldun?
Evet, prenses, prenses, prenses.
Çok güzel olmuş. Bir daha yap.
Aman.
Tamam. 1, 2, 3.
Yüzüme gülenler bilenir ardından. Sen kal ben içimde bir ben.
Biz İstanbul klasiğidir ki Pinkberry yemeye geldik. Sonrasında da muhtemelen eve geçeceğiz. Sakarya'ya döneceğiz. Evet, afiyet.
Profesör mü? Şöyle yuvarlak.
Erva ile son dakikalar, telefonumun şarjı bitiyor.
Her rengi var ya top gibi ben.
Değil mi Erboş? Evet, şarjım 1 falan.
Canım canım canım.
Duymadım.
Suyunu almadın mı?
Suyunu almadık mı? Aldık aldık.
Ana
Ne alacak baban sana?
Kim?
Baban ne alacak tahmin edebiliyorum.
Kim?
Ben.
Kim kim?
ne mi alacak?
Ney diyeceksin?
Ne?
Soru ne olacak? Ne?
Ne?
Ne olacak sence?
Ne olacak sence?
Bence çamaşır makinesi. Ne?
<laughs> Ne?
Ben duydum.
Ben de bilmiyorum ama çok tatlı tepki verdi.
Çamaşır makinesi olabilir. Çünkü Erva açacaksın.
Çamaşır çok. Şimdi arkadaşlar biz Street Food'a geldik. Cemil Teris'in Instagram'dan belki bilenler vardır. Böyle adam gece füzesi falan yapıyordu. Biz bunları bayağı evde deniyorduk ve bayağı seviyorduk. Oraya geldik. Cemil abiyi de görmüş olduk. Onunla selamlaştık. Çok tatlı bir insan kendisi. Sağ olsun. Çok güzel sohbet de ettik ama birazcık çekindiğim için video çekemedim. Evet, fotoğrafları belki koyarım ama kesin mal gibi çıktım ben. Şimdi burayı biz Instagram'dan çok sıkı bir şekilde takip ediyorduk. Yani benden ziyade annemle teyzem çok seviyorlardı.
Ayı mı?
Ve çok şükür buraya gelmekte nasip oldu. Ve şimdi annemle teyzem gece füzesi mi, gece gömmesi mi ne söylediler tavuklu. Ben de fıstıklı kuzu burger söyledim. Bu arada benim şarjım bitti. Evet, o yüzden annemin telefonundan çekiyorum. Patates geldi böyle ve beğendin mi patatesi?
Evet.
Nagiş patatesi beğendin mi?
Evet, çok güzel, çok efsane.
Senin düşüncelerin neler?
Kasıyor mu görüntü ya? Görüntü niye kasıyor?
Arkadaşlar.
Hamburger, ben fıstıklı kuzu burger söyledim böyle. Bu arada patates bayağı iyiydi. Nagiş'in gece füzesi. Aslı tokmuş. Şimdi ben de bunu deniyorum. Güzelmiş yani. Yenir arkadaşlar.
Onun içine şey yap.
Evet, yemeğimizi yedik. Her şey çok güzeldi. Turşular özellikle bayağı iyiydi. Herkesin ellerine sağlık diyelim. Ve şimdi kalkıyoruz, Sakarya'ya döneceğiz artık. Teyzemler bayağı beğendi sandviçi. Annem de aynı. Saat 22.22 ve biz artık eve dönüyoruz. Neyse, güzel İstanbul ya. Yaşanacak bir şehir değil ama gelip böyle arada gezmelik bir şehir. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik ve size aldığım şeyleri göstereceğim. Aslı arkaya her şeyi yığdı. Şimdi size bunları göstereceğim, neler aldığımızı. Şimdi öncelikle Oysho'dan böyle bir tane ceket var. Yani ceket gibi, polo gibi bir şey. Polar gibi bir şey. Böyle bir şey. Bunu ben çok beğendim. Bence bunun üstüne bile çok güzel oldu. Böyle bir toka aldı Aslı <laughs> Oysho'dan. Güzel yani. Böyle bir kazak. Bu yine Zara'dan beyaz bir body. Öncelikle bu siyah body ile bu pantolonu denedim. Bence bayağı iyi oldu. Bunu Aslı denemişti bu altı kabinde. Bana bol oldu sadece beli. Bununla giyindiğimde o kadar sorun olmaz. Gri takım bu şekilde oldu ve yine bence çok güzel. Rahat giyinebileceğimiz şeyler. Ve kolay, hani düşünmeye gerek yok. Giyin çık abi. Böyle şeyleri seviyorum. Gömleği keşke pantolonla gösterseydim ama şu an pantolonu tekrar giyinmeye üşendim. Gömlek de şu an çok kilolu gösterdi beni. Umarım ütüledikten sonra bu şekilde gözükmez. Mavi kotlarla falan iyi olur. Şu an çok üşendim denemeye. Bu da son takım ve yine çok güzel bence. İçime beyaz body'yi giyindim. Basit. Giyin çık. İnanılmaz yoruldum. Artık uyumak istiyorum. Duş alıp yatacağım inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.